Vurgu Tonunu Koruyan Adam podcast serisi sunar. Bayanlar baylar, Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisi. İkinci sezon. Genel kültür, bilim, sağlık ve daha birçok alanda bildiğimiz şeylerin kökeni merak edenler için burada. Ayların günleri niçin yirmi sekiz, otuz, otuz bir gibi farklıdır? Romalılar milattan yedi yüz elli sekiz yıl önce on aylık takvim uygulamasına başladılar. Bu ilk orijinal Roma takviminde aylar, gündüz ve gecenin eşit olduğu, binlerce yıldır hayatın başlangıç zamanı olarak kabul edilen Mart ayından başlamak üzere Martius yani Mart, Aprilis, Nisan, Maius, Mayıs, Junius, Haziran, Quintilis, Temmuz, Sextilis, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım ve December yani Aralık'tı. Bu ay adlarından Quintilis yani Temmuz'dan December yani Aralık'a kadar olanlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on rakamlarının Romalılarca telaffuz ediliş şekliydi. Yani Mart başlangıçlı takvime göre bu aylar yılın beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu aylarıydılar. Bu on aylık takvim geride hesaba katılmamış daha altmış gün bırakıyordu. Yedek olarak bırakılan bu altmış gün sorun yaratınca Januarius, Ocak ve Februarius, Şubat adları ile iki ay daha eklenerek takvim tamamlandı. Ortaya çıkan takvimde yılın ilk ayı Martius telaffuzuyla Mart, son ayı ise Februarius telaffuzuyla Şubat olmuş oluyordu. Asırlar sonra, milattan kırk altı yıl önce Roma İmparatoru Jules Caesar muhtemelen politik sebeplerden takvimde bazı değişiklikler yaptı. on bir ayı otuz ve otuz bir gün olarak iki şekilde düzenledi. Yılın son ayı olan Şubat'a yirmi dokuz gün verdi, her dört senede bir Şubat'a bir gün ilavesini kabul etti. Ancak sonra nedendir bilinmez, Januarius'u yani Ocağı yılın ilk ayı olarak ilan etti. Böyle olunca da her dört yılda bir eklenecek bir günün yeni durumda yılın ikinci ayı konumuna gelmesine rağmen Februarius'a yani Şubat'a eklenilmesine devam edildi. Jules Caesar'ın beklenmeyen ölümünden, hani şu neredeyse herkesin bildiği "Sen de mi Brutus" olayından sonra Romalılar bu çok sevdikleri imparatorlarının anısına Quintilis yani Temmuz ayının ismini July olarak değiştirdiler. Ondan sonra tahta çıkanlardan Augustus kendi şerefine Sextilis yani Ağustos ayının adını kendi ismiyle değiştirerek bu aya August adını verdi. Ama ortaya başka bir sorun çıkmıştı. Sezar'ın ayı otuz bir gün, Augustus'un ayı ise otuz gün çekiyordu. Sorunu yine imparatorun kendisi çözdü ve zaten yirmi dokuz gün olan Şubat'tan bir gün daha alarak Ağustos'a ekleyiverdi. Böylece iki ayda eşitlenmiş oldu.
İşte size takvimin niçin on iki ay olduğunun, ayların isimlerinin nasıl konduğunun ve niçin farklı sayıda günlerden meydana geldiklerinin, dört sene sonra eklenecek artık günün niçin yılın sonuncu değil de alakasız bir şekilde ikinci ayına eklendiğinin küçük bir hikayesi. Özellikle Orta Çağ'da takvimler üzerinde o kadar oynanmıştır ki yapılan bilimsel hesaplamalara göre İsa'nın bugün kabul edilen milattan, yani İsa'nın doğumu olarak kabul edilen tarihten yaklaşık altı yıl önce doğduğu, otuz altı yıl yaşayıp milattan sonra otuz yılında öldüğü ileri sürülmektedir.